Merhaba arkadaşlar, İğnemin Mucizesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, gösterişli bir modelin yapım aşamalarını göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı da beğenip zili de aktif hale getirirseniz sevinirim. Şimdi modelimizin yapılış aşamalarına geçelim. Modelimi ara modelimi yaparak başlıyorum arkadaşlar. Bir tane boş zürafa yaptım arasına. Şimdi bir tane daha zürafa yapıp içine giriyorum. Şöyle düğümümü attım. Küçük bir tane yuva oluşturdum arkadaşlar. Şimdi yuvamın içine girip bir tane kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içine girip düğümümü atıyorum. Şimdi üstüne iki tane kirpik yapıyorum arkadaşlar. Evet, yuvamın içine ipimi indiriyorum. Evet, ara modelim bu şekil. Şimdi boş beş tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Bir zürafa atlatıp diğer zürafama düğümümü attım. Bir tane yuva oluşturdum arkadaşlar. İpimi diğer tarafa geçirdim. Şimdi bu yuvamın içine kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içine girip düğümümü attım. Şimdi kirpiğimin üstüne bir tane daha küçük kirpik yapıyorum arkadaşlar. Şöyle yuvamın içine ipimi indiriyorum.
Hemen yanına bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içine girip düğümümü atıyorum arkadaşlar. Üstüne küçük bir kirpik yapıyorum. Şimdi yuvamın içine toplamda altı tane bu şekil kirpikler yapacağım arkadaşlar. altı tane ile dolduracağım. Evet, son bir tanem kaldı arkadaşlar. Yuvamı hafif küçük yapmışım. Biraz daha bol yapabilirdim. Azıcık bir tanesini yetecek kadar. Evet, son bir tanem kaldı. Onu da yapıyorum. Ve yuvamın içine düğümü atıyorum. Evet arkadaşlar, tam toplamda altı tane oldu. Şöyle düzelteyim. Şimdi yine tekrar beş tane zürafa yapacağım. Yine ara modelim yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ara modelimi de yaptım. Modelimizin tabanı bu şekil. Şimdi beyaz ipimi alacağım arkadaşlar. Şimdi yaptığım bu ortadaki kirpiklerimi son, son yaptığım kirpiğime düğümümü atıyorum. Şimdi diğer kirpiğime geçiyorum. Bu kirpiklerimin üzerinden küçük yuvalar yapacağım arkadaşlar. Şöyle her birinin üstünden geçiyorum. Yuvalar yapıyorum arkadaşlar. Evet, yaptığım yuvalarımı şimdi sık iğnelerle dolduruyorum. Toplamda beş tane sık iğne yapıyorum. dört ve beşinci sık iğne. Altıncısını şu kirpiğimin içine yapıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen yandaki yuvama geçiyorum.
Evet arkadaşlar, son yuvamı da doldurdum. İpimi kesiyorum. Evet. Şöyle göstereyim. Şimdi pudra rengindeki ipimi aldım. Şuraya düğümümü atıyorum. Diğer tarafa ipimi geçiriyorum arkadaşlar. Bir tane yuva yapıyorum. Çok da bol olmasın yuvamız. Şimdi bu yuvamın içine beş tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Önce bir tane düğüm attım. Şimdi yuvamın içine beş tane zürafa yapıyorum. Evet, beş tane zürafamı yaptım. İpimi diğer tarafa geçiriyorum arkadaşlar. Şimdi baştaki zürafamın içine girip bir tane kirpik yapıyorum arkadaşlar. Kirpiğim hafif büyük oldu gibi biraz şöyle düğümümü açarak ayarlıyorum. Evet. Şimdi zürafalarımın üstünden geçiyorum. Evet. dört tane zürafam kalmıştı. Şimdi ipimi tekrar diğer tarafa geçiriyorum. Baştaki zürafama kirpiğimi yapıyorum.
Diğer zürafalarımın üstünden geçiyorum. Zürafa sayılarım eksilene kadar, sıfırlana kadar bu işlemi devam ettiriyorum arkadaşlar. üç tane zürafam kaldı. Şimdi ipimi diğer tarafa geçirdim. Baştaki zürafama kirpi yani kirpiğimi yaptım. Kalan ikinci iki zürafamı yapıyorum. İpim dolandı. Evet arkadaşlar, bir tane yaprağımızı tamamladık. Şimdi ipimi kesmeden, evet ipimi kes, şöyle fazla ipimi kesiyorum. Şimdi ipimi kesmeden indireceğim aşağı. Şuraya düğümümü atıyorum arkadaşlar. Bir de diğer tarafa bir tane yuva oluşturuyorum arkadaşlar. İpimi diğer tarafa geçireceğim. Zürafalarımı yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Evet, şimdi yuvamın içine yine beş tane zürafa yaparak başlıyorum.
Evet, son bir tane kaldı arkadaşlar. Onu da tamamlayacağım. Evet, son zürafamın da içine girdim. Düğümümü attım. Şöyle kirpiğimi yaptım arkadaşlar. İpimi aşağı indiriyorum.
Evet, şimdi ipimi kesiyorum arkadaşlar. Evet, modelimiz tamamlandı. Modelimiz bu öyle arkadaşlar. Çok güzel, yazma kenarlarına da çok güzel yakışan şık bir model. Yazmalarınıza rengine uyumlu yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı da beğenirseniz sevinirim.